Arkadaşlar selamünaleyküm. NATO'ya üyelik için Türkiye engeline takılan ve terörü alenen destekleyen ülkelerden olan Finlandiya ile ilgili bir haberle yeni videomuza başlayalım. Bu arada hatırlatmak istiyorum, bu videoda size Türk devletini uzaktan ya da yakından ilgilendiren birçok haber ve bilgi vereceğim. Yani konularımızı bu videoda uzatmadan hızlı hızlı geçeceğiz sevgili dostlar. Finlandiya ve İsveç bildiğiniz gibi Temmuz ayına kadar NATO'ya dahil olma derdinde. Neden? Çünkü korku bacayı sarmış durumda. Çünkü Rusya yeni başlangıç nükleer anlaşmasından çekildiğini açıkladı ve artık nükleer tesislerine batılı hiçbir ülkeyi kontrol için sokmayacağını açıkladı sevgili dostlar. Bu şu anlama geliyor Batı için. Rusya ya bir şeyler yapacak ya da yaptığı bilinmesini istemiyor. İşte bu muamma bu ikisini, yani İsveç ve Finlandiya'yı şu anda korkudan tabiri caizse titretiyor. Finlandiya demişken bugün çıkan haberlerde Finlandiya'nın işte bu korku nedeniyle Rusya sınırına güvenlik duvarı inşa edeceği ve bunun da 3-4 yıl süreceği açıklandı. Bu haberi yapan Washington Times, teyit edebilirsiniz. Ancak bu duvar Finlandiya'yı Rusya'nın Zirkon füzelerinden nasıl koruyacak? Ayrıca bu kadar uzun neden sürüyor? Tabi burası da ilginç. Olası bir kara harekatı için bunu yaptıklarını anlayabiliyoruz tabii ki korkudan. Onlar ölmekten korku dursun, biz başka bir habere hemen geçelim. İngiltere'de Exeter Üniversitesi'nde savaş çalışmaları dersleri veren ve aynı zamanda üst düzey bir NATO yetkilisi de olan James Shea bakın nasıl bir açıklama yaptı bugün. Eğer Türkiye, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya dahil olmasında yumuşamaya başlarsa halen bu iki ülkeyi onaylamayan Macaristan da süreci hızlandıracaktır açıklaması yaptı. Görüyorsunuz değil mi sevgili dostlar? Her yol Türkiye'ye çıkıyor ve bizim gardımızı kırabilmek için şu anda ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bu arada Macaristan'ın İsveç ve Finlandiya'yı neden onaylamadığını biliyor musunuz bilmiyorum. Ama ben bu konuyla ilgili size bir bilgi vereceğim bakın. Macaristan Dışişleri Bakanı Peter Szijjártó yaptığı açıklamada bazı ülkeler Macaristan hakkında sürekli yalanlar yayarken bizden nasıl NATO onayı bekleyebilirler? Son dönemde Macaristan hakkında bu ülkelerden duyduğumuz tek şey Macaristan'da demokrasi olmadığı, hukukun üstünlüğü olmadığıdır. Ve şimdi onlar bizden nasıl NATO onayı bekliyorlar dedi Dışişleri Bakanı. Şimdi sevgili dostlar, Macaristan bildiğiniz gibi Türk Devletleri Teşkilatı'nın gözlemci üyesi ve teşkilatımızın Avrupa merkezinin bulunduğu bir ülke. Avrupa Orban seçilince ve Türk Konseyi bir teşkilata dönüşünce birden Macaristan'a yapılan Avrupa Birliği hibe desteklerini kesme kararı aldı biliyorsunuz. Macaristan Türkiye ile beraber neden bu iki ülkenin NATO üyeliğini onaylamıyor, umarım kafanız artık daha nettir.
ABD ile ilgili dikkat edilmesi gereken bir haber var şimdi sırada. ABD, Adana'daki İncirlik üssünde bulunan ABD askerlerinin üssün dışındaki sivil halkla iletişimini 2016 yılında kesmiş ve dışarıya çıkışları ABD askerlerine yasaklamıştı. Şimdi 2016'dan bu yana yasak olan bu durumu depremden hemen sonra yasağı kaldırdığını açıkladı ve askerlerin Adana'da sivil kıyafetlerle gezerken gösteren fotoğrafları da yayınlandı. Üssün komutanı bu kararı ABD ve Türkiye ilişkilerini güçlendirebileceğini tahmin ettikleri için aldıklarını söyledi bu kararı. Ancak bu açıklama yapıldı diye Amerika'yı çok masumane bir ülke sanmayın sevgili dostlar. Bakın üssün komutanı daha ne diyor? Aldığımız bu karar üsse bir ABD atamasını daha uygun hale getirebilir diye umuyoruz dedi. Gazete atama tanımını kullanmış ama bu bir subay ya da asker ataması olamaz. Çünkü bu büyük bir sorun değil ABD için. O zaman peki ne? Bu Trabzon limanına yerleşmek isteyen, Türkiye'den bir askeri liman isteyen ve geçtiğimiz günlerde ABD'nin en ünlü nükleer uçak gemisini Rodos açıklarına kadar getirip Türkiye isterse gemimizi Türk karasularına ya da limanlarına demirleyebiliriz diyen ABD'nin asla masumane bir beklenti içerisinde olmadığının kanıtı bütün bu gelişmeler. Yanılıyor muyum bilemiyorum. Bunu da size bırakıyorum dostlar. Şimdi sırada ilginç bir açıklama var. ABD'de Türkiye'de de bir dönem büyükelçilik yapmış olan James Jeffrey'den Türk ordusunu öven bir açıklama geldi. Bakın ne diyor. Türk ordusu sadece NATO'nun en büyük ikinci ordusu değil. Aynı zamanda gücünü nasıl kullanacağını da bilen deneyimli bir ordu dedi Jeffrey. Şimdi diyorsunuz ki hayırdır inşallah, bayram değil, seyran değil, bu adam bizi niye övüyor? Cevap net sevgili dostlar. Az önce bahsini ettiğimiz o gemi var ya, Orta Doğu'da, Afrika'da, hatta Avrupa'da böyle bir deprem olsaydı o ülkenin limanına kimseye sormadan demirlerdi sevgili dostlar. Adam biliyor, ABD ordusunu dünyada durdurabilecek tek ordu Türk ordusudur. Bunun cevabı bu kadar net. Yani bir övgü değil, bu bir gerçektir. Reuters'da 28 Şubat 2023 tarihinde Hugo Dixon imzalı makaleye gidelim şimdi. Erdoğan seçimi kaybederse Türkiye'de neler olacakmış bir bakalım. Diyor ki NATO'ya sadakat gösterilecek. İsveç'in NATO üyeliği onaylanacak. Rusya'ya yönelik yaptırımlara baş eğilip uygulanacak. Türkiye yeniden IMF'nin güdümüne girecek. Adamlar açık açık olmasını istedikleri şeyleri belirtmişler değil mi? İnanmayanlar açıp bu makaleyi okuyabilir. Makalenin yorumunu da tamamen size bırakıyorum. NATO'da kim kimi koruyor hiç merak ettiniz mi sevgili dostlar? Ya da Avrupa bunca maddi gücüne rağmen neden ABD'ye biat ediyor hiç merak ettiniz mi? Bu merakınızı hemen gidereyim o zaman. Alman Savunma Bakanı Pistorius bugün enteresan açıklamalarda bulundu. Ancak bu iki sorumuzun cevabını da bize net bir şekilde verdi.
Diyor ki Rusya gibi bir saldırgana karşı kendimizi savunabilecek bir silahlı kuvvetlerimiz yok. Alman ordusu NATO müttefiklerini de koruyamaz. Bundeswehr'de yani silahlı kuvvetlerde ne yeterince personel var, ne cephane, ne teçhizat, ne de silah var dedi Alman Savunma Bakanı. Ve diğer tarafta Jeffrey'nin Türk ordusunu öven sözleri burada duruyor. Şimdi kim kimi koruyor ve kim neden ABD'ye askerlerini topraklarımızdan sakın çekmesin diye biat ediyor anlayabiliyoruz sanırım, değil mi sevgili dostlar? Ve işin diğer şerefli bir kısmı ise bu şanlı devletin topraklarında yaşayan Necip milletimiz bir tane bile ABD askerini bu topraklarda istemiyor, değil mi? Demek ki neymiş? Para sizi kurtaramaz, böyle birilerine muhtaç edermiş. Savaş asla korkakların işi değildir. Özellikle bilmem kaç cinsiyetçiliği savunan Avrupa için söylüyorum bunu. Irak Türkmenlerini, yani tabii ki bizi de ilgilendiren bir haberle devam edelim. Irak parlamentosu aldığı skandal bir kararla Kerkük'te resmi yazışmaların Türkmence ile yapılmaması, sadece Arapça ve Kürtçe ile yapılması kararı aldı dostlar. Şimdi Türkiye anında Irak'a kararı derhal gözden geçirin diye bir uyarıda bulundu. Ancak bu kararı alana değil aldırana bakmak gerekiyor. Türkiye tökezledi, saldırmanın tam sırası diyen ve ABD'nin icazetiyle Irak'la 30 milyar dolarlık petrol anlaşması yapan ve bölgeye adamlarını getiren Fransız Macron gibi mesela. Bunların istediği net bir şekilde ne biliyor musunuz dostlar? Musul'u, Kerkük'ü bizden alın, bizi de geldiğimiz yere İran'a sürün diyorlar zorla. Kerkük'ün yapısı değiştiğinde müdahale hakkımızın olacağını çok iyi biliyorlar. Bundan sonrası Irak için daha tehlikeli olur, bizden uyarması vesselam. Daha önce iki video üst üste yayınladığım bir konuyla devam edelim. Bir öngörüde bulunarak Derin Mevzu kanalı olarak ABD'nin ve Avrupa'nın Rusya'nın gardını düşürmek ve masaya koşullar sunamayacak şekilde gelebilmesi için Ukrayna cephesinin Kırım'a saldıracağını ve bununla ilgili Batı destekli bir hazırlık olduğunu açıklamıştım ben burada. Bugün Rusya Savunma Bakanlığı Kırım'a 10 insansız hava aracıyla saldırı girişiminde bulunuldu ve bu saldırılar Rus ordusu tarafından durduruldu denildi bakanlığın açıklamasında. Her şeyi deneyecekler sevgili dostlar. Hatta Rusya'nın içlerine bile saldıracaklar, göreceksiniz. Rusya bunu anladığı için zaten nükleer anlaşmayı askıya aldı. Ancak her zaman söyledim, yine söylüyorum, Rusya asla kolay bir lokma değil Batı için. Özellikle Asya'daki işbirlikçisi Çin yanında durursa, o Çin bugün Rusya'nın bir diğer dostu Belarus'u memnuniyetle Şangay İşbirliği'ne kabul eder ve üyeliğini destekleriz açıklaması yaptı bakın. Burada taraflar çoktan netleşti demiştim daha önce. Artık bizi de yakından ilgilendiren bu mesele nereye varır daha iyi anlaşılmıştır sanırım.
Son bir haber daha vererek videoyu tamamlayacağım. Bugün ABD'de yayın yapan Intercept isimli bir gazete Pentagon'un İran'la bir savaş için acil durum planı hazırladığına dair bir haber yayınladı bakın. Haberde CENTCOM'un sözcüsü John Moore yaptığı açıklamada politika gereği numaralı planlar hakkında açıklama yapmıyoruz. Ancak İran bölgedeki istikrarsızlığın en önde gelen kaynağı olmaya devam ediyor ve ABD ve ortakları için bir tehdit. Bölgesel ortaklarımızla beraber İran'ı sürekli izliyoruz. ABD'nin bölgedeki çıkarlarını savunmaktan asla çekinmeyeceğiz açıklaması yaptı CENTCOM sözcüsü. Bakın burada Arapların nasıl bir oyunun içine düştüğünü ortaya koyan nasıl bir açıklaması var gazetenin. İsrail ABD'nin askeri alanı içerisine alındı. Trump'ın damadı Kushner tarafından Araplar ve İsrail arasında müzakere ettirilen normalleşme anlaşması ortaya konan mali ve diplomatik ittifakların askeri sonucudur. İbrahim Anlaşması bir barış anlaşması olarak lanse edilse de aslında anlaşmaya imza atan ülkeleri ortak bir düşmana karşı işbirliğine zorlayan bir anlaşmadır. Şu soruyla bitirelim. Bu bilgiden sonra İran mı hapı yuttu yoksa Araplar mı? Ne dersiniz? Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız Derin Mevzu'ya destek olmak için kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Yeni bir Derin Mevzu'ya kadar Allah'a emanet olun dostlar.